Sayın Valim, saygıdeğer Hazırım, çok kıymetli konuklarımız. Etkin Düşünce Akademisi'nin düzenlediği ikinci Bilgi Şöleni'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstiklal Marşı şairimiz, ahlak ve iman abidesi Mehmet Akif Ersoy'un doğduğu ay aynı zamanda altmış üç yaşında aramızdan ayrıldığı aydır. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört Akif'in seksen sekizinci ölüm yıl dönümü olacaktır. Allah rahmet eylesin. Kişilik ve irfanından feyz almayı da bizlere nasip eylesin. Bu tarih kurtuluşa ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden o kutlu yolun sevk ve idaresi için seçilen Ankara'mıza atamızın geldiği tarihtir aynı zamanda. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört atamızın Ankara'ya gelişinin yüz beşinci yıl dönümüdür. Kutlu olsun. Milattan beş altı bin sene önce Anadolu'ya daimi olarak dönmeye başlayan Türkler, şehir, dağ, nehir, ova, göl gibi coğrafi adlarını da beraberlerinde getirip yeni yerleştikleri yerlere verdiler. Ankara onlardan biridir. Dünyada iki Ankara var. Biri ata yurdumuz Baykal Gölü civarında, Baykal Gölü'nden beslenen Angara Çayı etrafında kurulmuş olan Ankara, Angara şehrimiz. O kadar benziyor ki iki Ankara birbirine. Angara Çayı Yenisey'e karışıp kuzeye doğru gidiyor ve kuzeyden denize dökülüyor malumunuz. Efendim, ikinci Ankara, Cumhuriyetimizin başkenti, bizim göz bebeğimiz, güzel şehrimiz Ankara. Ankara'da Gölbaşı ilçesinden beslenen ırmakların Ankara Ovası'na akıp orada Ankara Çayı olarak Sakarya'ya ve sonra kuzeye giderek denize döküldüğü Ankara Çayı'nın etrafında kurulmuş olan Ankara'mız.
Efendim, Ankara bugün Türk dünyasının ötükenidir. Atatürk tesadüfen Ankara'yı başkent yapmamıştır. Şüphesiz ki bildiğimizden çok daha fazlasını biliyordu. Efendim, iki Ankara'nın da ortak özelliğini söyleyeyim. Her ikisinde de tiftik keçisi yetiştiriliyor. Ve Türkler Anadolu'ya kalıcı olarak dönmeden evvel bu civarda tiftik keçisi yok. Onlarla beraber geliyor. Ankara kelimesi sonsuzluk manasını da kapsıyor. Bugünkü Türk dünyasının ötükeni Ankara sonsuza kadar Türk'ün başkenti olarak yaşasın inşallah. Bu sebepten ötürü akademimiz Atatürk, Mehmet Akif Ersoy ve Ankara konulu panelle huzurlarınızdadır. Şimdi sizleri panelimizi başlatmadan evvel bir fatihalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı onurla, gururla söylemeye davet ediyorum.